Cousins Games'ten herkese merhaba, ben Baran. Bugün sizlerle Papers, Please oynuyoruz. Papers, Please'in yeni bir bölümünde daha beraberiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. En son 3. günde kalmıştık. Devam diyelim. Artık Hunger Games'in falan küçük resimlerini değiştirdim. Çok güzel oldu bence. Siz de umarım. <clears throat> 25 Kasım 1982. Hadi bakalım. Öbür bölümde terörist saldırısı olmuştu. Şimdi ne olmuş? Bütün yabancıların giriş bileti bulundurması gerekiyormuş artık. Giriş vizesini damgalayıp belgeleri kişiye vermeden önce bilgileri doğrulayın diyor. <clears throat> Tamam. Yine ikişer gün çekeceğim. <clears throat> Tamam, giriş biletim var. Şunları da kontrol edelim. Bunlar uyuşuyor. Hadi bebeğim. Hadi bay bay canım benim. Problem çıkartma, ağzını burnunu kırarım. Hadi bakalım. Teyze ne yapıyorsun ya? Lan gerizekalı, giriş biletin nerede? Bak sonra he unuttum buyurun diyecek. Bak şimdi iyi izleyin. <clears throat> Gerizekalı salak. Yüzünü geçiriyorum bak seni adamım. Son kullanma tarihlerine bakmadık ama bir şey olmaz. <clears throat> Dediğim gibi bir şey olmaz. Ceza da yemedik. Hiçbir belge, metin gelmedi. Belge. Bak şimdi. Bak. Allah'ım tüm fantezileriniz için. Tamam, güzel. Bir tane daha çıktı bundan. Şimdi bebişim. Veri uyuşuyor, veri uyuşuyor. Hadi geç. Gelirim ben, tamam mı? Pink Vice'e gel, Ava'yı sor. Tamam. Tamam. Öbür adam da, öbür kadın da Ava'yı sor dedi. Hep herkesin adı Ava'yı. O adam aşmış resim. O çok belli ediyorsun. Adam aşmış. Oradaki fotoğraf eski. Yürü git lan. Yürü. Benim kandırıyorsun. Hadi sıradaki gelsin. <clears throat> Evet. Sağ ol. Canım benim. Tamam. Geçebilirsin. Sağ ol canım benim. Hadi güle güle.
Bölge haritalarına bakmıyoruz. Açık kalsın. Koleçyalısın. Şöyle yap. Şöyle yap. Oo bebeğim, giriş biletinin süresi dolmuş. O zaman siktirip gidiyorsun buradan. Senin atansa yüzüne basıyorum bir de. Hadi bay bay. <clears throat> Benim hatam diyor. Niye geliyorsun o zaman? Bunu bile bile niye geliyorsun? <clears throat> Evraklar ver bakalım evraklarını. Tamam. Tamam. Şimdi Impor'da Hayhon diye bir yer yok bence. Varmış lan. Hayhan'mış o. Hayhon, Hayhon. Sen de tam yüzüne basarım beni göt ettiğin için. Hadi bay bay. <clears throat> Problem çıkartma adamı. Problem bak. Problem değil. Allah'ım. Geçersiz yaşanan şehir mi? Neyse bir şey olmaz. Ceza yok. Evraklar lütfen. Tamam işte yaşasın Arstotzka en büyük ülke. Abi bu dayı geldi ya. Ben oynamıştım bunu. Bu dayı hep geliyor, sonunda geçiyor ama. Sonunda adam parasını veriyor, pasaportunu alıyor. İleride böyle sert şeyler oluyor ama hala geçebiliyor yani. Çok şaşırdım. Tamam tamam anladım. Tekrar geleceğim. Hadi bay bay canım benim. Hadi. Pastel böyle yapıyor ileride. Sonra izin belgesi var, pasaportu var. İşte çalışıyorsa çalışma belgesi var ileride. Çalışma belgeleri falan da oluyor. Şimdi Koleçya'da Yurko City var. Bence son kullanma tarihi bitmiş. Ha, bitmemiş, tamam. Erkeksin. Tamam. Sıkıntı yok. Erkeksin. Bir erkek misiniz ne ya? Belge ne derse o. Tamam o zaman. GG hadi bay bay. Yeah. Evlatlar lütfen Arstotzkalısın. Tamam. Ama yalnız senin giriş biletine ihtiyacın yok. Ama bu ne abi? Ne bilirsen bir oradaki benim. Tamam geç hadi geç. İnandım. Dur bakalım gelecek mi ceza? Allah'ım. <clears throat> Ama oh benim dedi. O benim dedi. Ama <laughs> Aa, bitmiş canım benim. Yok değil. Ben taşak geçiyorum senin. Hadi bay bay.
Ama neyse. Sus lan gerizekalı. O adam fırlatabiliyor kapalı. Şimdi canım benim. Ah, sövecektim adamı az kalsın. Hadi çabuk. Çabuk geçir geçir geçir, süre bitiyor. Çabuk hadi. Hadi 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 al bebeğim hadi. Yes. Aldık paraları. <clears throat> Dolacak zaten. Zamanımız bitiyor. Allah'ım ya. Ne yapıyor la? Mal mısın yavrum sen? Sen ya, mal mısın? Daha oğlum sürdüreceğiniz kendine ya. Kendinize. <clears throat> Vallahi geçtin vallahi, helal olsun vallahi. Hadi. Koleç alırsın. Zamanımız bitti. Bu adamı geçirsek de geçirmesek de bize para gelmeyecek. Onun için salla. Yarın saat 6'da gelin la. İlk üçüncü günümüzde bitmiş bulunuyor. 30 kredimiz kalmış. Güzel. Artı 10 kredi şeyimiz var. 20 kredimiz vardı. Artı 10 gelmiş 30. Yani 10 gelmemiş. Daha fazla gelmiş de hani masrafları da harcadığımıza göre. Yabancıların geçerli birer giriş izni sunmaları gereklidir. Arstotzka vatandaşları artık kimlik belgeleri gösterecekmiş. Nüfus cüzdanı gibi bir şey. Öbürküler dışlanmıyor. Kesin bu Arstotzkalı olur diyecektim. Geliş amacınız nedir ülkeden? Vay, Arstotzkalı. Bunlar artık giriş izni. Şimdi burada ne yazıyor mesela? 1-2 hafta duracağım diyor. 14 gün doğru. Eğer doğru olmasaydı böyle yapardık. Böyle yapardık. Geri uyuşuyor ama. Artık sıkı yönetime geçmişler. Şimdi bebişim. Tamam geç. Artık giriş bileti yok. Giriş izni var. Hadi al şunu. Mouse'un DPI'yi yükseldi ya. Şuna bakın. <clears throat> Hadi hadi hadi. O küçük resimlerle de çok uğraştım. <laughs> Bir like atarsanız sevinirim yani. Onun şerefine. Cidden Fuat'a sorun, bir saat uğraşmışımdır. Çünkü Fuat alakalı değil, aynı. Alakalı değil. <clears throat> Geç geç geç. Bence ceza gelecek. Gelmedi öyle. Yaşam ah dedim. Geçersiz belge. Buyur yapıldı, ceza yok. Oh, güzel. <clears throat> Ne bilmem ziyaret falan. Belki birkaç gün. Şimdi canım benim. Gerizekalı. Mal. Giriş izni var artık.
Bokumu ye. Hadi bay bay. Saçmalık mı? Yürü git lan o zaman. Bana ne oğlum? Delirtmeyin adamı. Hadi hadi. O tombul tombul teyzeler. <clears throat> Hadi gel. Tamam. Şimdi Arstotzka Paradizna. Var böyle bir yer, hatırlıyorum. Hadi tombul tombul teyze hadi. Bay bay. 2-3 tane 7 cezaya kadar uyarı yapacağız. 7 uyarıya kadar ceza... Ya ne diyorum ben, boş verin. Oğlum ziyaret edeceğim, 6 yıldır onu görmüyorum. What? Geldim evet. Annem girdi odaya, oda baskını. Şimdi videoyu kapadığım anda şunu fark ettim. Dın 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 dın. <clears throat> Çaktırmadan onları da tespit ettim. Lütfen geçmeme izin ver, oğlum bekliyor. Na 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 na. Na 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 na. Oy tamam, siktir git. Lanet olsun ben direkt oğlum. Adam kadın mı tipini sıçtım. Geliş amacın ne? İş arayacağım. Ne kadar süre? 6 ay. Ama burada 2 ay yazıyor. Dalga mı geçiyor la benimle? <clears throat> Sorgula. Evet 2 ay diyecek şimdi bak. <laughs> Çok komiksin bebeğim. Geç hadi geç, izin vereyim. Problem çıkartma. Döverim bak. O adam kendi açtı vay. Aktarma kaç gün? 1-2 gün okey. Aktarma dedim böyle olur abi. Geliyor adam 2 hafta aktarma yapıyor. Ben seni geçiririm. Ne olursa olsun geçireceğim seni. O aferin bak geçtin hadi hadi yırttın hadi ya. Sevdim seni. Seni gözüm Allah belanı versin. Geçersiz isim nedir? Aa bizim dayı geldi. Allah belanı versin. Aferin. Sahte pasaport yürü git. Geçersiz isim nedir arkadaş? Geçersiz isim. <clears throat> Arstotzkalısın, kimliğim var. Heh, şöyle yap. Tamam, şimdi Arstotzka'da Doğu Grestin diye bir yer var mı? Ben hatırlamıyorum. Varmış, tamam geç bebeğim. Geç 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 geç. Tam yüzüne basacağım seni. Havalı bak gözüktü. Hadi bak sadece sana yaparım ben. Bu kıyağı sadece sana yaparım. Allah belanı versin. Geçersiz cinsiyet. 5 kredi ceza verdi. Allah belanızı versin. Allah.
Oğlum 5 kredim gitti. Benim ailem var. Ailem var benim. Allah belanı versin. Gerizekalı pasaport vermiyor. Götüne sokarım o pasaportu. Gerizekalı. Tipini siktiğim saçın aynı değil. Ha, uyuşuyormuş tamam. Ama ağlayacağım ya. 5 kredi ceza geldi. Açlıktan öleceğiz. Glorian, Alphonse, erkek, erkek onaylandı. Problem çıkartma, ağzını burnunu kırarım. Abi ilk günden cezalar. 3 tane çıktı bile. Dağılıyorlar. Seni geçirmeyeceğim za. Ha ha. Ha ha. Ha ha. <laughs> Çünkü çaldı düdük. Düdük çaldı. Allah belanı versin. <clears throat> Lan ağzınıza vururum sizin. Hayır. Eksi 10 kredi. Hayır. Hayır. Aa, öldük. Şimdi 5 kredimiz artmış ama bunlar hala orta. Bilmiyorum paramız yetecek mi ileride. Dediğim gibi her bölüm 2 gün çekiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha çok video gelmesini istiyorsanız, yani mesela günde bir video atıyorum ya da 2 video atıyorum. Günde 3-4 video gelmesini istiyorsanız her video mesela 5 like gelebilir yani. Daha çünkü küçük kanalız. 5 like gelirse günde 2-3 video gelir. Ama az gelirse yine devam, aynı seri bozmuyoruz. 1-2 video gelir. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Öbür videolarda görüşmek üzere. Bay bay.